Selamlar. Serimizin dördüncü videosunda servo motorlardan bahsedeceğiz. Bu bölümü sadece servo motorlara ayırmak istiyorum çünkü çok sıkıcı bir konu ve aşırı teknik bir konu. Onun için on beş dakika içinde bitirip konuyu kapatmak istiyorum. Bu bölümde işleyeceğimiz konular servo motor bağlantıları, sürücüyle nasıl bağlantı yaparız ve ben bir doküman üzerinden gideceğim. Benim yanımda Panasonic servo motorlar var. Bu servo motorların güç bağlantısı, kontrol bağlantısı, enkoder bağlantısı. Çünkü gördüğünüz gibi bu motor iki tane küçük kablo ile geliyor. Sizin kendiniz uzatmanız gerekecek. Uzatmak için de lehimleme yapmanız lazım. Bunlardan bahsedeceğiz. Lehimlerken nelere dikkat edeceksiniz onlardan bahsedeceğiz. Doküman üzerinden gideceğim. Çünkü herkes benim kullandığım marka Panasonic var benim elimde. Bunu kullanmıyor olabilir. Herhangi bir marka, Delta, Mitsubishi, Siemens, e, hepsi aynı mantıkla çalışıyor. Pulse Direction süreceğiniz zaman, yani tek tip, mesela Siemens'in book size'ları var. Onlar başka bir seviye ya da Fanuc'ta EtherCAT'te haberleşmeler var. Biz şu anda tek başına standalone diye geçen servo motor ve sürücü sisteminin nasıl çalıştığından bahsedeceğiz. Pulse Direction uçlarının tespit edilmesinden, doküman üzerinden ben bunları adım adım yapacağım. Umarım anlaşılır bir video olur. Bundan sonra sizler de kendi servo motorunuzu dilediğin, dilediğiniz şekilde bağlarsınız. İsterseniz Arduino ile, isterseniz P L C ile, isterseniz de benim kullandığım kontrol kartıyla bundan sonra servo motorlarınızı sürebileceksiniz diye ümit ediyorum. O zaman videoya başlayalım. İlk olarak e, önümde şimdi bir tane servo motor ve servo motor sürücü var. Servo motor sürücüde gördüğünüz gibi şurada küçük bir ekranda parametre ayarları yapabiliyorum bunda. Sanırım yeni versiyonlarda da var bu şekilde. Olmasa dahi her, herhangi bir Ethernet kablosuyla ya da burada mesela bunlar seri haberleşmeydi. Seri haberleşmeyle ya da Profibus, Profinet uygun bir protokolle bağlanıp parametre ayarlarını yapmak mümkün. Ama bu servo motor ve sürücü bana şu anda üzerinden bu ayarları yapmama izin veriyor. Ben üzerinden servo motor sürücü ayarlarını yapacağım. Kaç tane parametre kullandığımdan da bahsedeceğim. Sizin için de kolaylık olur. Hangi marka kullanırsanız kullanın, üzerinde kontrol edeceğiniz parametreler limitli olacak zaten. Onlara bakacağız. Ek olarak burada güç girişim var. iki yüz yirmi volt ya da üç yüz seksen volt üç faz kullanırsam, iki, tek faz kullanırsam iki yüz yirmi volt nasıl bağlıyorum ona bakacağım. Bu önemli bir detay. Ve burada da U V W ve fren bağlantısı var. Servo motorun, servo motorun güç kabloları buraya geliyor, U V W'su ve ekstra da fren. Frenleme direnci mesela böyle sert duruşlarda, böyle ani ivmelenme, ani durma yaptığımız yerlerde servo motor dışa enerji boşa-, boşaltıyor o duruşları yapabilmek için. Bu yüzden bizim burada Frenleme direnci kullanmamız lazım. Ya da burada bu servo motor for, mesela iç, e, integrated diye geçiyor. İçinde bir frenleme direnci var. Bu küçük bir direnç. Bunu, bunu, bu iki kabloyu kısa devre yaptığınız zaman bunu aktif hale getirmiş oluyorsunuz. Eğer external olarak, harici olarak bir fren bağlamak isterseniz de dışarıdan bağlamış oluyorsunuz onu. Neyse, bunların nasıl bağlandığından bahsedeceğiz. Burada da tüm servo motorlar şuna benzer bir kontrol soketi olur. Burada elli pinlik bir soket bu. Buna lehimleme yapacağız ve tüm kontrol bağlantıları, yani P L C'den, Arduino'dan, C N C kontrol kartından doğru pinlere doğru sinyalleri göndererek s-, e, servo motorumuzu kontrol ediyoruz. Onun dışında burada da enkoder giriş soketi var. Ek olarak da en-, enkoder, servo motoru zaten enkoder geri beslemeli olduğu için adı servo motor. Hem hızlı dinamik hareketler yapabiliyor, hem çok hassas, e, pozisyonlama yapabiliyor, hem de geri beslemesi var. Tam aradığımız C N C'ler için aradığımız sistem bu. Şimdi devam edelim. İlk olarak, ilk olarak panoya bağlantıdan bahsedelim. Panoya servo motorumuzu nasıl bağlıyoruz? Size bir önceki videoda bahsetmiştim elektrik bağlantılarının yapılmasında. Montaj önemli. Ee, mesela hatta bir soru gelmişti fanla, e, çok ısınıyor, ısınma ve soğutma ile ilgili. Normalde şurada gördüğünüz gibi bu videoda diyor ki aralara on milim ya da daha fazla koy ve alttan üstten yüzer milim yani onar santim boşluk bırak. Bu önemli bir bilgi ve üstlere iki tane fan koymuş buradaki sıcak havayı boşaltmak için. Ya da genelde biz özel klima kullanılmasını tavsiye ediyoruz ve bizim yaptığımız profesyonel tezgahlarda hep özel klima kullanırız ve sıcaklığı her zaman yirmi yirmi iki derecede tutarız. Ama uygun çözümlerde fan kullanarak bu şekilde, benim panom çok küçüktü hatırladığınız gibi. Benim panom gibi küçük pano almayın, biraz geniş pano alın. Rahat rahat makinenizi kullanın ve güzel bir, e, güzelce malzemelerinizi üzerine yerleştirin düzenli bir şekilde. O zaman ilk konuma geçiyorum arkadaşlar. İlk konum güç bağlantısı. Yani iki yüz yirmi volt mu üç yüz seksen volt mu nasıl bağlayacaksak. Biz şimdi evde, evde kullanıyoruz bunu. Evde kullandığım için iki yüz yirmi voltla kullanmam gerekecek. Burada adamlar beş tane pin koymuşlar. Diğer sizin kullanacağınız servo motorlarda da aynı mantıklar, o aynı mantık olabilir muhtemelen. beş tane pin koymuşlar buraya. L bir, L iki, L üç, L bir C, L iki C.
Ama normalde L bir, L iki ve L üçü kullanıyor. Fakat şimdi bu üç yüz seksen volt. Biz iki yüz yirmi volt kullanacağız. Aşağı doğru devam ediyorum. iki yüz yirmi volt kullanımı, sadece tek fazlı kullanımı ile ilgili bir bilgi var mı diye. Bakıyoruz arkadaşlar, tek fazlı kullanımla ilgili bilgi var mı? Şimdi bu bilgiyi arıyoruz. Bu dokümanı da onun için gösteriyorum. Yoksa ben yerlerini zaten biliyorum. Pataküte hepsini yapıp geçerdim. Anlatmak için gösteriyorum. Sizler de benzer bilgileri kendi uygun hangi markayı kullanıyorsanız o dokümanlarda arayacaksınız. Geldim buraya. Burada ne demiş? Connect, connect L one and L one C and L three and L two C at single phase use. Burada diyor ki tek faz kullandığın zaman L bir ve L bir C'yi, L üç ve L iki C'yi bağlayacaksın. L ikiyi kullanmayacaksın diyor. Gelelim hemen kendi hemen sistemimizde nasıl bağladığımıza bakalım. Bakın bu kablo buraya geliyor, L bire geliyor. L birden L bir C'ye geliyor. Faz ve nötrüm L üçe geliyor. L üçten de L iki C'ye geliyor. Buradaki L iki boş. Bunu kullanmıyorum burada. Gelin gerçek sistem üzerinde bunu hemen görelim.
Bakın bu soket bu şekilde. Ben ne yapmışım burada? L bir ile L bir C'yi bağlamışım. Gelmişim burada L L üç ile de L iki C'yi bağlayıp köprülemişim birbirine. Köprüleyip L ikim de boşta. Şuradan da görebileceğiniz gibi. Orada dokümanda belirtilen tek faz bağlantısını bu şekilde yapmışım.
Evet arkadaşlar, şimdi servo motorun daha henüz güç bağlantılarından bahsediyorduk. üç yüz seksen volt ya da iki yüz yirmi volt olarak. Benim servo motorumda iki yüz yirmi volt bağlantının nasıl yapıldığından bahsettim. <clears throat> Güç bağlantılarından bahsederken önemli iki tane komponent var. Filtre, filtre ve reaktör. Ee, bu filtre, filtre ile reaktör genelde birlikte bağlanıyor. Filtre önce bağlanır, reaktör de ondan sonra. Bunlar <clears throat> dışarıdan gelecek gürültüleri, voltaj dalgalanmalarını ve harmonikleri sönümlerler. Ve sürücünün oluşturduğu voltaj dalgalanması ve harmonikleri de sönümleyip dışarıya da, e, hem, hem dış, dış bağlantıları, dış güç hattını korurlar, hem de içeriye gelecek servo motor kendi servo motoru korurlar. Fabrikalarda bazen böyle indüksiyon ocakları oluyor, metallerin eritildiği ocaklar. Bunlar aşırı akım çekiyor, aşırı, aşırı elektrik tüketimi yapıyorlar ve biz bunları devreye aldığımız zaman bazen bunlar diğer Akım ve gerilim kaynaklarını da sönümlüyorlar ve voltaj düşmelerine, voltaj dalgalanmalarına neden oluyorlar. Devreye alındığı takdirde, çalıştırıldığı takdirde. Biz bu filtre ve e, reaktörlerle sistemimizi bunların bu dalgalanmalardan koruyoruz. Şimdi evde çalışırken belki böyle bir etkisi olmayacak bunun. Yani aşırı voltaj dalgalanması olmayacak, standartta olacak ama yani fabrikalara konulduğunda, yani farklı elektrik aletlerinin kullanıldığı yerlerde filtre ve reaktör kullanılması şart ürünler. Benim şu anda evde kullandığım için bu ikisi de yok. Eğer siz bir yere satacaksanız bu ürünü ya da bir yerde yani bundan kar elde edeceksiniz, bir fabrikaya göndereceksiniz, mutlaka bu ikisini kullanın.
Evet arkadaşlar, şimdi güç girişinden bahsettik. E, motorun güç kablosuyla devam edelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir güç kablosu var. Dokümanımızdan bunu teyit edelim hemen. Şurada uzunca bir kablo U V W diye belirtmiş. Şimdi bize ne lazım? Ekranda görebiliyorsanız burada bu kablonun renkleri var. Bizim için bu renkler çok önemli. Bu renkleri uygun bir şekilde bağlamamız gerekecek. U V W ve topraklaması. Bakıyorum bu dokümanda gene bununla ilgili bir bilgi olması lazım. Çünkü motor hazır olarak renkli olarak gelmiş bu kablolar. Bunun bilgisinin bana verilmesi lazım. Dokümanımda ilerliyorum aşağı doğru. Ve bir bakıyorum burada <clears throat> bana bu bağlantının bilgisi burada verilmiş. Kırmızı U'ymuş, beyaz V ve siyah W, yeşil sarı olan da topraklama hattımmış. Ben bu sefer ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu uzatmak için şu şekilde bir soket kablo yapmışım ben burada gördüğünüz gibi. Aynı şekilde toprağını U V W'sunu bağlamışım. Toprağını da bağlamışım. Ve böyle bir kablo lehimlemişim. Bu kabloyu nasıl yaptım peki? Hemen buradan gösterelim. Şu tarz böyle pinler var ve bu pinler bu tarz soketlerle geliyor. Da açalım bir tanesini. Evet arkadaşlar, ben bunları dişi erkek olarak bir, bir sipariş etmişim. Ee, bunlara uygun şu anda elimde tam daha önce de bu şekilde sipariş etmiştim. Buna baktığınız zaman bu buna direkt geçiyor. Buna uygun bir kablo. Eğer elimde buna uygun bir soket olmasaydı ne yapardım? Elimde buna uygun bir soket olmasaydı burayı keserdim. Burayı kesip elimdeki uygun soketlerle renklerine dikkat ederek bağlantımı aynı şekilde yapardım. Geldim ben burada bağlantımı yaptım U V W. Bu arada enkoder ve güç kablolarında mutlaka ekranlı denilen kablodan kullanın. Ekranlı ne demek? Şurada görüyorsunuz. Burada
Bu sarmal şekilde, bu kablonun içeri içi sarmal şekilde telle kaplı, çoklu telle. Bu dışarıdan gelecek parazitleri sönümlüyor ve sizin motorunuz ya da enkoderiniz dışarıdan gelen parazitlerden etkilenmiyor. Bakın ben burada nasıl bağlamışım. Buraya da dikkat edelim. Bu ekranları da ne yapıyoruz? Ekranları tek yerden toprağa bağlıyorum. Ekranımı gelmişim burada toprak hattımla birleştirmişim. Şu içindeki ekran kablosunu çevirmişim, çevirmişim, toprak hattımla birleştirmişim. Bunu sürücümün üzerindeki toprak hattına bağlayacağım. Topraklamanın öneminden zaten daha önceden bahsetmiştik. Ek olarak gelince bu da soketim. Soketimde hemen bunu sürücünün üzerinde de gösterelim. Soketimde şurada gördüğümde şurada gördüğünüz gibi hem ekrandan gösteriyorum hem şuradan altılı bir soket. Ne diyor? R B bir, R B üç, R B iki, U V W. U V W'mu lehimde kablomu takip ederek, şu, renkli, şu renkleri takip ederek uygun bir şekilde bağlıyorum. Bu soketin üzerine geçiriyorum. Ek olarak da burada ne demiş? R B üç ile R B iki demiş, kısa devre yap demiş. Bunları diyor kısa devre yap diyor. Ama diyor fren kullanırsan diyor, mesela dışarıdan da bir tane fren göstermiş. Fren kullanırsan o zaman onu oradan çıkartabilirsin diyor. Ondan dolayı biz bu kısa devre kablosunu da gördüğünüz gibi ben burada tutuyorum hazır olarak. Bu burada bekliyor. Ve bunu ne yapıyorum? Geliyorum. Üzerine geliyorum arkadaşlar. Mesela bu şekilde sürücümün üzerine bağlıyorum. Toprağımı da şurada bu şekilde bağlantımı yaparak bu işlemi bitiriyorum.
L bir ile L üçe bağladı iki yüz yirmi volt girişlerimi. L birden L bir C'ye aktarma aldı. L üçten de L iki C'ye aktarma aldı ve burada bitirdi. Aynı şekilde U V W güç bağlantılarımızda kırmızı, beyaz, siyah ve sarı yeşil şeklinde bağlantımızı yaptık. Toprağımızı da bağladık güzelce. Artık yolumuza enkoder bağlantımıza devam edebiliriz. İle ilgili bir bilgi verilmiş mi ona bakalım. Çünkü enkoderimizi de bağlamamız gerekecek. Aşağı doğru geliyorum. Tips on wiring diyor. Yani ipuçları, kablolama, kablolama ile ilgili ipuçları. Diyor ki mesela yirmi metreden fazla diyor enkoder kablonu bağlama diyor. Yani yirmi metrenin üzerinde enkoder kablosu bağlarsan parazitlenme olur. İşte kablonun direncinden, kendi direncinden sistem etkilenir ve hassasiyet kaybına sebep olur. Ve diyor ki motor ve enkoder kablonu da aralarında otuz santim olacak şekilde taşı ya da daha fazla olsun. Yani motor ve enkoder kablonu birbirine birleştirip ikisini aynı yerde taşıma. Çünkü ikisi birbirinden parazit kapabilir. Bu Çok yaşanan bir durum bu arada. Onun için motor ve enkoder kablolarını mümkün olduğu kadar, otuz santim ne kadar mümkündür bilmiyorum ama mümkün olduğu kadar ayrı koymak e, bizim işimizi kolaylaştıracaktır. E, parazitlerden bizi koruyacaktır. Devam edelim. Enkoder bağlantısından bahsetmiş burada çok küçük. Diyor ki use twisted pair cable. Bu ne demek? Twisted. Az önce bahsettiğimiz gibi ekranlı. Yani dışarıdan böyle saç saçlarla ekranlı. Onun üzerinde de böyle e, parlak bir alüminyum folyo ile kaplı olur. Bizim kullandığımız kablo ondan. Sizler de enkoder ve güç kablolarını bağlarken motorun bu kablolardan tercih edin. Çünkü toprak, o twisted cable dediği bu ekranlı kablolar dışarıdan parazitlenmesini engelliyor sizin gönderdiğiniz. Çünkü siz burada enkoderden ya da motora kontrol için pulse gönderirken bunlar biraz high speed, yüksek hızda pulse'ler oluyor ve bu pulse'lerin kaçma ihtimali oluyor. Parazitlerden çok kolay etkilenebiliyor bunlar.
Güzelce bir kablo shrink, bunun adını Türkçe unuttum artık adını. Şöyle bir şeyle bunun üzerini kaplıyorum. Bunu ne yapıyorum? Gelip hemen soketimin güç kablolarında, kontrol kablolarında hepsinde geliyorum bunu arkadaşlar şuraya lehimliyorum. Yani bu benim e, soketlerimin, kullanmış olduğum soketlerin bu metal shield, metal shield'ine bağlanıyor. Lehimle bunu bağlıyorum ve bu şekilde hem de topraklamış oluyorum bu kablonun e, sarmal kabloyu. Kontrol elli pinlik kontrol soketinde de aynı şekilde lehimleme yapıyorum ve enkoder kablomda da aynı şekilde lehimleme yapıyorum. Hepsi aynı mantık.
Devam ettiğimizde burada bize enkoderimizin bağlantı şemasını göstermiş. Hemen burada ne diyor? Burada renkleri de vermiş. Hemen bakalım aynı şekilde. Enkoder kabloma bakıyorum. Enkoder kablomun üzerinde dokümanda söylediği gibi siyah, beyaz, açık mavi ve mor bir kablo var. Sizin de burada görebildiğiniz gibi. Ve bir tane de aynı şekilde o ekrandan e, bir tane topraklama almış. Kabloların etrafını kaplayan o twisted çoklu kablo burada bu şekilde belirtiliyor zaten. Şimdi ne diyor? Beyaz diyor dört diyor. Siyah beş diyor. Açık mavi iki, mor da üç diyor. Diğeri de altıymış. Topraklamada altıymış. Bunun üzerinde. Yani bu soket üzerinde baktığınız zaman zaten altı tane pin var. Bunu bu şekilde belirtmiş. dört, beş, iki, üç ve altı olarak. Ama diyor ki sen diyor bunu diğer tarafa geçirdiğinde, hemen geliyoruz burada. Arkadaşlar şu şekilde
bir soketimiz var. Ben bu soketi de aldım. Benim motoruma uygun olduğu için. Şöyle bir şu soketin üzerine ne demiş? bir iki beş altı. bir iki beş altı olarak bunun üzerine lehim yapacağım.
Enkoder kablomu lehim yapıyorum. Kabloyu uzatıyorum. Hatta yapmış olduğum burada bir tane var. Size de göstereyim. Ben burada bunu kabloyu lehimlemişim. Şunu açabilirsem. Of. Bakın ben burada bunu lehimlemişim. Daha sonra da şu şekilde kapatmışım üzerine. Aynı şekilde sizlerden de beklentimiz bu. Kabloyu lehimleyeceksiniz. Burada gösterildiği gibi sizin dokümanınızda ne gösteriliyorsa artık. Doğru yerlere bunların lehimini yaptıktan sonra bu enkoder kablosu da direkt motorun üzerine giriş yapıyor.